Aşk esen bir rüzgarın kanadında geleceksin diye boş tuttum kalbimi, aldattın, yalancı çıktın. Esmedi yaktı güneş, unutur muyum zalimi? Talihin elinde, kalbim mahkum, Istırap içinde yaşarım günlerimi. Kaderin sunduğu yol aşka tutsak, senin için yazarım şiirlerimi. Bir aşk şiirinin mısrasında, gelirsin diye okurum şiirlerimi. Bulamazlar senin o mısralarda, sen gibi kokan aşk çiçeklerimi. Aşk dokuyan bir şiirin nakaratında, mısralara saklarım sevgimi. Yine de bulamazlar seninle gülüp, senle ağlayan kafiyelerimi.